Doldur doldur doldur. Medine şunu toprağı temizleyelim. Hadi. İşimiz daha çok mu var? Dereotu ektik. Soğan ektik. Biraz sakin ye yavaş. Sakin. Toprağı sevelim mi? Ne diyelim? Güzel toprak. Canım toprak. Bize ne verecek? He? Çiçek verecek. Başka? Tohum ekeceğiz. Tohumlar büyüyecek. Hadi bakalım. Al. Hadi. Zeynep. Getir bana o küreği. Evet. Teşekkür ediyorum. Tamam. Şimdi dur.
Oynayabilir miyiz? Çok yavaş.
Hayır. Şurada oynayın miniklerim. Şu yeşillikte oynayın. Şunu ekelim.
Tamam, çiçeğini ek.
Tut şunu. Bismillah diyelim mi? Evet. Evet, Allah'ım bu, bu güzel bitkimiz büyüsün. Güzel güzel domatesler versin, değil mi?
Otur Ahmet Emre oraya.
Bana da bana da şey bana da sevdiğim meyveyi yazmış saya.
Otur, bitir Ahmet Emre, onu bitir.
Ne kadar çok ekmişiz.